Beyefendi geliyorsunuz böyle efendim.
Evet, diğer akrabaları, misafirleri ben takı için rica edeyim. Şöyle tek sıra halinde rica edeyim efendim. Evet, tek sıra halinde rica edeyim.
Tamam efendim.
Damat Bey'in
Bir saniye efendim. Tamam efendim, buyurun.
Damat Bey'in abisinden. Abisi ve yengesinden. altı yüz mark.
Beyefendi resim alıyor muyuz? Beyefendi yanaşın, bir resim alıyoruz. Buraya bakıyoruz bayan. Beyefendi böyle.
Evet, kim geliyor?
Beyefendi takıyı takarken alayım efendim.
Gelin hanımın abisinden. Yakışıklı beyefendiden. Bir adet altın künye.
Beyefendi. Beyefendi.
Hadi bakayım bir de resim al.
Beyefendi. Böyle bakın.
Evet buyurun efendim. Gelin hanımın ablasından bir miktar para, kendilerine teşekkürler diyoruz.
Abla böyle bakın. Beyefendi bir saniye. Abla yanaş bir resmini alayım efendim. Buraya bakın. Hanımefendi böyle.
Damat Bey'in abisinden yüz dolar gelin hanıma, yüz dolar damat bey'e. Kendilerine teşekkürler diyoruz.
Bir saniye. Beyefendi yanaşıyorsunuz efendim. Hanımefendi bir saniye bekliyorsunuz efendim.
Damat Bey'in kız kardeşinden, damat Bey'e kız kardeşlerinden bir miktar para kendilerine teşekkürler diyoruz.
Evet hanımefendi yanaşıyoruz efendim. Böyle bakın. Buraya.
Damat Bey'in dedesinden bir miktar para kendilerine teşekkürler diyoruz.
Beyefendi. Bey amca yanaşıyorsun, bir resmini alıyorum efendim. Bey amca. Bey amca yanaş şöyle bir resim alıyorum efendim.
Efendim takıları ben gelin tarafına tek sıra halinde rica edeyim.
Buyurun efendim.
Gelin hanımın erkek kardeşinden bir adet altın yüzük, kendisine teşekkürler diyoruz.
Beyefendi böyle bakın.
Efendim alkışlara teşekkürler diyoruz.
Teyze Hanım böyle bakın efendim.
Gelin hanımın yengesinden bir adet altın bilezik, kendisine teşekkürler diyoruz.
Damat Bey'in ablası ve eniştesinden.
Beraber, beraber.
Toplam altı milyon Türk lirası efendim.
Beyefendi buraya.
Efendim buyurun.